Merhaba güzel ailem, Hacı ve kendi çekirdek ailem. Size hatıra olsun diye hayatımın özetini anlatacağım. Bildiklerimi kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Ben bin dokuz yüz elli altı doğumlu. Konya'nın Kulu ilçesinin At Kafası, şimdiki ismiyle Yeşilyurt olan köyünde doğmuşum. Üç gözlü kerpiç bir evde hatırladığım zamandan bu yana orada doğmuşuz. Bir tarafta bizler yatıyorduk o üç gözde, bir tarafta da o zaman atlarımız, hayvanlarımız vardı, onlar yatıyor. Bir de giriş evimiz vardı, kerpiç ve çorakla kapalı evlerimiz. Orada büyüdüm. Sonra kardeşlerim sırayla oldu. Ondan sonra e, ilkokulu orada bitirdim. İlkokuldan sonra öğretmenlerin tavsiyesiyle, annem babamın gayretiyle e, durumumuz bayağı çok e, maddi olarak çok e, kötüydü. Beni e, okula göndermeye karar verdiler. Gönderdiler. Bir sene Kulu'da okudum. Ondan sonra orayı yapamadık. on iki yaşında. Oradan sonra benim annemin bir e, amcasının kızı Kozan'da okuyordu. Orada ortaokul açıldı. Orada ortaokulu üç sene o teyzemin yanında okudum. Teyzem de çok fakirdi, çok garibandı. Bizim için de öyleydi. Ortaokulu bitirdikten sonra on yedi yaşımda millet o zaman Almanya'ya geliyordu. Ben de e, bundan ben de istedim gelmeyi. O zaman ortaokul yetiyordu bir memur olmak için filan. Ama e, Almanya'ya giden birden zenginleşiyordu. Biz de bunu annem, babam ve sağ olsunlar bana güvenerek bir tarlamızı icarına verip beni Almanya'ya gönderdiler. Oraya gittim, orada çalıştım. Bir sene, bir buçuk sene sonra kaçak olarak evimi, kardeşlerimi, annemi, babamı çok özledim. Geri döndüm. iki üç ay Türkiye'de kaldıktan sonra bir daha gittim. <clears throat> O arada bir taksi aldım. Menderes'e teslim ettim. O Menderes on dört yaşındaydı. Ee, bir daha geldim. Almanya'da çalıştım ve Menderes'i de iki sene sonra yani yetmiş altıda yanıma aldım. yetmiş yedinin sonu Türkiye'ye ben döndüm üç sene sonra. Evlendim. Askere gittim. Askerden döndükten sonra bir çocuğum oldu. Ondan sonra bir daha Avrupa'ya gelmeye karar verdim. Bu ara Menderes oradaydı. O bize, bize bakıyordu.
seksende Almanya'da e, geri gelirken İsviçre üzeri geldim ve burada buranın daha iyi olduğunu burada kaldım. Burada bir iki sene daha çalışarak para getirdim ve hep hevesimiz vardı Türkiye'de bir kamyon alma hevesimiz. Geldik, biraz Menderes'le çalıştık, gittik kamyon aldık. Orada beş altı sene seksen, seksen ikiden seksen yediye kadar da Türkiye'de o kamyonla çalıştım. Sonra bir sene orada Irak'ta kaldım bir şirket namına. Menderes geldi. O arada Hasan'ı askere gitti geldi. <clears throat> Onu kardeşlerimiz okuyordu. Battal, Bayram, Erkan. Ondan sonra Menderes geri döndü İsviçre'den. Ben de Hasan'ı seksen yedide gördüm. Kendim seksen sekizde geldim. O gün bugün buradayız. O arada benim dört çocuğum oldu. Çocukların ismi e, Serap, Tahsin, Mehtap, Yasin. Ve o gün bugün burada çalışıyoruz. Burada da bugüne kadar çalıştık. Sağlığımız yerinde, her şey yolunda gitti. Mutlu bir aileyiz. Mutlu bir aile olarak, hacı ailesi olarak çok mutluyuz. Çok şükür herkes birbirine yetiştik hepimiz. Birbirimizle uyum içinde çalıştık. Bugünlere geldik. Ve şimdi burada yaşıyoruz. Bu sene ben emekliyim. Emekliliğimi bir sene uzattım. Önümüzdeki sene inşallah e, emekli olurum. Ve burada şu anda böyle yaşıyoruz. Bir sürü torunlarım var. Birbirimizi seviyoruz. Hepinizi öpüyorum. Bugünlere kadar geldik. Bundan sonra da inşallah bu da size hatıra olarak kalsın. Bir sonraki torunlarımız filan bakar, bizi görmeyenler veya hatırlamak isteyenler hatırlarlar böyle bizlere. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Gel.
Ee,
Yasin bürosunda oturuyoruz. Şu anda Yasin'le Mehtap'ın burada bürosu var. Beraber oturuyoruz. Bu arzu genelde Yasin'in arzusuydu. Onun için bu videoyu yaptım. Bütün sevdiklerime, kardeşlerime, çocuklarıma hediye ediyorum.
ben de birkaç şey söyleyeyim. Ee, babam bizi İsviçre'ye getirmesi bizim için büyük bir şans. Tabii küçükken bunları bilmiyorduk ama şimdi büyüdük. Ben otuz iki yaşındayım. Ve babamla aynı büroda oturduğum, şimdi yan yana oturduğum için inanılmaz mutluyum. Babam çok öngörüşlü, çok sakin ve herkesin iyiliğini ister. Ve inanılmaz, e, burada İsviçre'de yaşayan bir sürü insanda inanılmaz emeği vardır babamın, bizim üstümüzde de. Ona ve anneme inanılmaz teşekkür ediyorum ve onlara minnettarız bize böyle bir hayat sundukları için. Bu da benim babama söyleyeceğim.
Helal hoş olsun. Teşekkür ederim oğlum. Ben de sizden razıyım.
Güzel bir video oldu inşallah.
Allah razı olsun sizden.